"Dur, acelen ne? Neden bu kadar sabırsızsın?" diye fısıldamış güneş. "Acele etme," diye seslenmiş ormanın temiz havası. "Bugünün tadını çıkar. Genç olduğuna sevin." Ama küçük çam ağacı sevinemiyormuş. Günler günleri, haftalar haftaları, aylar ayları kovalamış. Sonunda beklediği an gelmiş ve çatmış. Bir gün ormana yine ellerinde baltalarıyla işçiler girmiş. Yaklaşan Noel için küçük çam ağaçları aramaya başlamışlar. Küçük ağaçların arasında en güzeli de bizim minik fidancıkmış. "Ne kadar güzel bir ağaç," demiş içlerinden biri. "Bu kadar biçimlisini doğrusu hiç görmemiştim," demiş öteki. Sonra baltalarını alan işçiler ağaçları kesmeye başlamışlar. Keskin balta gövdesine indiğinde küçük fidan o güne kadar hiç duymadığı bir acı hissetmiş. Toprağın üzerinde yarı baygın yatarken artık bu ormandan ayrılmak üzere olduğunu biliyormuş. O an çevresindeki ağaçlara, fidanlara, havada uçuşan kuşlara bakmış. Biraz kederliymiş. Ama kendisini bekleyen serüvenleri düşündükçe de çok heyecanlanıyormuş. İşçiler daha sonra kestikleri öteki küçük ağaçlarla birlikte onu da bir at arabasına yüklemiş ve şehre götürmüşler. Fidanların tümünü bir avluya yerleştirmişler. Bir sürü insan avluda dolaşıyor, yere yatırılan ağaçları inceliyormuş. "İşte bak, en güzeli bu. Evet evet, bunu alalım." Onun hakkında konuşuyorlarmış. Birden yerden kaldırıldığını hissetmiş. Gövdesini sıkı sıkı kavrayan eller onu bir eve taşımışlar. Evin içine girdiğini anlamış. Sonra da geniş bir salona götürmüşler. Köşede sıcacık yanan büyük bir şömine varmış. Duvarlarda yağlı boya tabloları asılıymış. Çam ağacını içi kumla dolu büyük bir sandığın içine oturtup Çin vazolarıyla büyük koltuklar ve vitrinlerle döşenmiş salonun baş köşesine yerleştirmişler. Kum dolu sandığın içinden sanki kökleri varmış gibi yükseliyormuş ağaççık. Olacakları merakla bekliyormuş.
Sonra salona hizmetçiler girmiş. Her biri bir taraftan çam ağacına yaklaşmış. Ellerindeki süslerle ağacı süslemişler. Dallarına renkli kağıtlar asmışlar. İçinde şekerler, çikolatalar bulunan minik sepetler dallarına yerleştirilmiş. Minik biblolar, bebekler bağlamışlar. Dallarından iplere bağlı elmalar, cevizler sarkıtmışlar. En sonunda da onlarca küçük mum yerleştirmiş, küçük çam ağacını bir gelin gibi allayıp pullayıp süslemişler. Çam ağacı çok mutluymuş. Bu kadar güzel olduğu için çok gururluymuş. "Akşama bütün mumları yakarız," demiş uşaklardan biri. "Yanıp tükenen mumların yerine de yenilerini koyarız," demiş öteki. "Bir an önce akşam olsa," diye sabırsızlanmış küçük çam ağacı. Acaba sonra ne olacak? Yarın ne olacak? Acaba mumlar yakıldığında ormandan arkadaşlarım beni görebilecek mi? Benimle gurur duyacaklar mı? Acaba bana bu salonu anlatan serçeler pencereden içeri göz atabilecekler mi? Ah, keşke beni görseler ve ormandaki diğer ağaçlara benim ne kadar süslü bir ağaç olduğumu anlatabilseler. Herhalde artık hep burada kalacağım. Yaz kış bu sandığın içinde süslerimle duracağım. Kim bilir, belki de bu kumların içinde yeniden kök salarım. Sonunda akşam olmuş ve hizmetçiler alacakaranlıkta ağacın dallarındaki mumları yakmışlar. Salon titrek mumların ışığıyla aydınlanmış. Her şey hazır olunca da kapılar açılmış ve yan odada bekleyen aile bir sürü çocukla birlikte salona girmiş. Herkes hayranlıkla üstündeki yaldızlı süsleriyle ışıl ışıl parıldayan çam ağacını seyrediyormuş. Ağaç gururla dallarını toparlamaya ve dik durmaya çalışmış. Bir yandan da daha sonra neler olacağını merak ediyormuş. Ya yarın? Yarın neler olacak acaba? Sonra çocuklar süslü çam ağacının çevresinde halka olup dans etmeye başlamışlar. Acaba bundan sonra ne olacak diye düşünmüş ağaç. Bir yandan da çocukların dans ederken zaman zaman kendisine çarpması nedeniyle huzursuz oluyormuş. Hey! Dikkat edin biraz. Dikkat etmezseniz beni devirebilirsiniz. Oysa benim buradaki görevim çok uzun.
Çocukların dansı ağacın dallarındaki mumlar yanıp bitene kadar sürmüş. Sonra da salonun ışıkları yakılmış ve çocuklara ağacın dibindeki ve üstündeki armağanları, şekerlemeleri almaları için izin verilmiş. Çocuklar bir kaleyi ele geçirmeye çalışan askerler gibi birbirlerini çiğneyerek ağaca saldırmışlar. Önce ağacın dibindeki armağan paketlerini almışlar ve ardından da çığlıklar atarak ağacın dallarındaki şekerleri, çikolataları, elma ve cevizleri paylaşmışlar. Süsleri öyle hoyratça indiriyorlarmış ki ağaç birkaç kez devrilme tehlikesi bile atlatmış. Bir tek en tepedeki parlak yıldız kalmış ağacın üstünde. Onu almak için ağacın tepesine ulaşamamış çocuklar. Tepedeki dallara sıkıca tutturulmuş olan yıldızı sökememişler. Artık kimse ağaçla ilgilenmiyormuş. Çocuklar ellerindeki oyuncaklar ve şekerlemelerle şöminenin yanında oturan yaşlı dedenin çevresinde toplanmışlar. "Masal anlat! Ne olur bir masal anlat!" Yaşlı adam yerinden kalkmış ve ağacın yanına gelmiş. "Şimdi burası bir orman olsun," demiş. "Masalımı bir ormanda anlatmalıyım. Hem ağaç da dinlesin. Belki ona da gerekir bir gün. Durun bakalım. Parmak çocuk masalını mı dinlemek istersiniz, yoksa merdivenlerden düşen ama sonunda kralın kızıyla evlenen Keloğlan'ın masalını mı? Ama birini seçeceksiniz. Çünkü yalnızca bir masal anlatabilirim." Çocukların bir öbeği parmak çocuk diye bağırmış. Ötekilerse Keloğlan diye haykırmış. Çam ağacı artık varlığıyla yokluğunun kimse tarafından önemsenmediğini anlamış. "Oysa bu geceyi bu kadar süslü, neşeli yapan bendim," diye yakınmış acıyla. Bu arada dede masalını anlatmaya koyulmuş. Merdivenlerden düşen ama sonunda kralın kızıyla evlenmeyi başaran Keloğlan'ın masalı çam ağacının da çok hoşuna gitmiş. Keloğlan'ın komik serüvenini dinlerken kendi hüznünü unutmuş. Yarın yeni bir gün başlayacak ve mutlaka beni yeniden süsleyecekler diye düşünerek umutlanmış. Bu düşüncenin verdiği rahatlıkla uyumuş o gece. Ertesi sabah erken saatlerde uşaklar salona girmişler. Ve masalın devamı yarın sizlerle.